Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serkan. Bugün size Hepsiburada nokta com'dan sipariş verdiğim elektroşokumu tanıtacağım. Bugün gelen elektroşok böyle bir kargo paketinin içinde. Şimdi açalım bakalım. İşte bu şekilde geldi. Daha hiç açmadım ben. İki adet sipariş vermiştim. Burada özellikleri falan. Şimdi açalım bakalım. İçinden bir adet kemere falan takmak için çanta gibi bir şey çıkıyor. Kullanım kılavuzu. Şarj kablosu. Bu şekilde. Ve en önemlisi de elektroşok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde. Basıyorum ama niye olmadı? Aha. Bu şekildeymiş. Arkasından kapatınca ışık olarak yanıyor. Işığı da bayağı kuvvetli görünüşe göre. Bu tuş şey tuşu. Işığın tuşu. Arkasından açınca da arkasındaki şu tuşta elektroşok. Bayağı güzelmiş. Bu da şarj kablosu. Buradan takılıyor. Karıştırdım. Bayağı güzelmiş ya, ben sevdim. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.